Önce o zaman size soruyla başlayayım ben. İlk sorum şöyle. Pandemi sürecinde bir rutinimiz vardı bizim. Yani normal sabah, işte akşam ya da işe mi gidiyoruz ya da evde mi oturuyorsunuz bir rutinimiz vardı. Bu rutini bozup bizi eve hapsetti. Ve bu izolasyon sonrası sizde yeni bir alışkanlık çıktı mı ortaya?
Vallahi aslında çıkmadı. Yani hala dışarı çıkmadığımız için evde vakit geçirmeyi sevmeye zorladık kendimizi. Ben zaten uzun yıllar çalıştığım için evde vakit geçirmeyi seviyorum. Çok fazla
Yeni bir alışkanlığınız, yani hiç yapmadığınız bir şey, birden ortaya çıkan bir şey.
yani puzzle yapayım dedim. Kızlarımın da şeyiyle, teşvikiyle. İlk başta bir şey yaptım, zorlandım. Bıraktım, yapmayacağım ben bunu dedim. Ama sonra Melisa biraz yardımcı oldu. <laughs> Birazcık yardımcı oldu. Ondan sonra tamamladım ve sevdim. İkincisini daha hızlı yapmaya başladım.
Gittikçe büyüyecek bir.
Evet, büyütmeyi düşünüyorum.
Bu aslında tamamen yeni bir hobi edinmek.
Evet, çok yeni bir hobi. Hiç aklımda olmayan bir şey. Hiç aklımda olmayan bir şey. Çok da güzel oldu aslında. Genelde yani dışarı çıkabildiğim zaman arabamla gezmeyi seviyorum.
Hı hı.
Yani yolculuk yapmayı seviyorum. Ama evimi seviyorum yani evde sıkmadı beni.
Ah, çok güzel.
<laughs> Evimin konumu da güzel.
Siz peki
O yüzden balkonumuza çıkabiliyoruz. Yeşillik görebiliyoruz. Denizi görebiliyoruz.
şanslılardandınız aslında. Ya hala da öylesiniz.
Yani evet gerçekten şanslıyız.
<laughs> Evet.
Büşra Beykoz'u pek sevmez ama.
Sizin yeni bir alışkanlığınız oldu mu?
Yani yeni alışkanlığım olmadı. Sadece 2 ay evde ekmek yaptım. Hiç dışarıdan <laughs> ekmek almadım. O biraz sıktı beni.
Hmm.
Yani evde ekmek yapmak. Ama 2 aydan sonra başladım artık dışarıdan almaya.
Bir daha ekmek yapmayacak mısınız?
<laughs> Vallahi uzun süre yapmayacağım. <laughs> Uzun süre yapmayacağım.
<laughs> Peki en keyifli yaptığınız yemek neydi?
Yani bildiğim yemekleri hepsini keyifli olarak yapıyorum. Öyle sıkmıyor beni yemek yapmak. <laughs> Evet.
Zaten sevdiğiniz bir şey bu. Anladım. Sizin en keyifli yediğiniz yemek hangisi?
Ben yemekleri hiç seçmem. Eşimin eli lezzetlidir.
<laughs>
<laughs> Yine haklıya hakkını vermek lazım.
Hı hı.
Her yaptığı yemek zevkle yenir yani. Ben de severek yerim.
Müthiş yani.
Seçmem.
Tebrik ederim.
Yemek seçmem.
<laughs>
<laughs>
Peki size yani en büyük korkunuz ne oldu? Hani bilinmemezlik vardı, ne zaman biteceğini bilmiyorduk. Nasıl bir korku bu? Bana tarif edebilir misiniz?
Ay, yakınlarımı kaybetmek. <laughs> Yani kendime bir şey olmaktan daha çok yakınlarımı kaybetmekten çok korktum.
Hı hı. Sizin?
Valla ben astım hastasıyım. O makinelere bağlanmak korkuttu, gerçekten korkuttu ve bunun için de elimden geldiği kadar çıkmamaya çalıştım.
Hı hı.
Koruduk kendimizi yani.
Hı hı. Şu anda hala dikkat ettiğiniz bir...
Yani tabii ki dikkat ediyoruz. Yani maskesiz dışarıya çıkmıyoruz. Mecbursak, bir şey alacaksak dışarı çıkıyoruz. Daha çıkayım Paşabahçe'ye, Beykoz'a bir gezeyim. Hiç yapmadık yılbaşından bu yana.
Hı hı.
Sadece Büşra'ya gidiyoruz. Arabamıza biniyoruz, gidiyoruz. Melisa'yı bile bir yere gideceği zaman arabayla götürüyorum, bırakıyorum. Toplu taşımaya binmesini istiyorum. O şekilde dikkat etmeye çalışıyoruz yani.
Peki ne kadar süreceğine dair bir öngörünüz var mı?
Vallahi çok çabuk gitmeyecek. Çünkü halkımız dikkatsiz. Dikkatsiz. Bakıyoruz bizden başka <laughs> maske takan sokakta çok fazla yok.
Evet.
Ya çenede ya yani onu çenende tutacaksan bak kolunda evet <laughs> kolda taşıyorlar.
Evet.
Yani sıkıntılı aslında ama çabuk terk etmeyecek gibi görünüyor. Bir de ikinci dalga gelirse zaten daha sağlam gelecek diyorlar.
Yüksek ihtimal. O zaman evet anlayacağız. Tabii. Okullar açıldıktan sonra muhtemelen.
Evet. Bence okulları da açamayacaklar.
Ya herkes bizim kadar dikkat etseydi zaten şimdiye kadar biterdi yani. Evet. Biz çok dikkat ettik gerçekten, 2 ay hiç çıkmadık.
Dikkat edilmiyor. Gerçekten evet.
Hiç evden çıkmadık. Yani market işini falan çocuklarım sipariş verdi geldi.
Siparişi dışarıdan ver.
Yani öyle biz hiç çıkmadık. O kadar dikkat ettik. Ama
Hatta Melisa uzun süre ablasında kaldı Kadıköy'de. Siparişi oradan veriyorlardı, eve geliyordu yani.
Hı hı.
O şekilde hiç dışarı çıkarmadılar bizi.
Evet, iyi bir koruma sağlamışsınız aslında.
Yani gerçekten sağladık.
Çok iyi. Peki aldığınız en büyük risk ne oldu bu süreçte? Hani şu yüzden buraya gitmek zorunda kaldım ya da hastaneye uğramak zorunda kaldım gibi bir şeyiniz var mı? Risk.
Melisa'nın bazı rahatsızlıkları için gitmek zorunda kaldık. Ama ben hastaneye girmedim tabii. Hastaneye kadar götürdüm.
Hı hı.
Melisa girdi, kendisi çıktı. Dediğim gibi ablasına gitti, ablasıyla beraber gittiler. Hastaneden çıkınca eve gelmedi. Bir hafta falan ablasında kaldı. Yani her türlü tedbirimizi aldık diyebilirim.
Anladım. Peki çok böyle
Koruduk kendimizi.
nasıl anlatayım size? En zorlayıcı deneyimden bahsedebilir misiniz? Mesela çok sıkıldığınız, bunaldığınız bir şey yaşadınız mı?
Ya uzun süre evde kalmak.
Ama dediğim gibi yani evimizin konumu açısından çok fazla sıkılmadık ama yine de dışarıya çıkamamak. Yani burası küçük bir yer. Herkes herkesi tanıyor. Ben Paşabahçe'ye indiğim zaman bir sürü esnaf arkadaşım var. Uzun zaman dün berberimi aradım. Abi ben seni Trakya'ya taşındı sanıyorum dedi. <laughs> Yani o kadar uzak kaldık. Onları bile aramadım yani.
Ben pazara gitmeyi özledim. Yani sebzemi meyvemi kendim seçip almayı çok seviyordum. Başka da özlediğim çok bir şey olmadı. <laughs> Yani evde durmayı seviyorum zaten. Gezmeyi seven biri değilim.
Temizlik yapmayı seviyorum.
<laughs> Temizlik yapmayı severim. <laughs> Yani onun için çok sıkılmadım. Sadece beni özleten pazar oldu.
Pazar.
<laughs> Pazar.
Güzel. Şu an gidiyor musunuz peki?
Gidiyorum.
Başladınız.
Başladım. Gidiyorum.
Okey. Şey sorumu sorayım o zaman size. Sizce yeni dönem, yeni normal dönem nasıl olacak? Hani insanlar bireysel düzlemde bir şeyler öğrenmiştir bu pandemi sürecinde, izolasyon süresince. Bu atıyorum 50-60 yıl sonra ya böyle bir pandemi yaşadık biz. Bundan ders çıkardık. Şimdi de insanlar böyle oldu gibi bir öngörünüz var mı?
Valla ders çıkaracağımızı hiç sanmıyorum. Yani birçok yani eski geçmişten bu yana birçok hastalıklar geldi geçti. Hiç kimse ders çıkarmadı. Depremlerden ders çıkarmadık. Hiçbir şeyden ders çıkarmıyoruz. Yani bir süre sonra unutulup gidecek. Aslında birçok kesim unuttu bile. Pandemiyi şu anda umursamıyorlar. Dediğimiz gibi ilk şeyi maskesi kolunda gezenler, çenesinde gezenler. Yani
Yani hiçbir şey aslında değişmeyecek. 3 ay aslında karantinada kaldık ama
değişmeyecek. Yok. Biz kaldık, biz kendimizi koruduk.
Hı hı,
Biz kendimizi koruduk. Dışarıdaki duyarsızlara karşı kendimizi koruduk. Çıksaydık belki biz de öyle olacaktık.
evet. Siz peki?
Ben de değişen bir şey olmayacak. Yani kimse ders çıkartmadı bana göre. Yani herkes yine normal hayatına devam eden çok kişi oldu. Biz aynı bahçe içinde bile yani biz koruduk ama bizim bahçemizde başka komşularımız onlar gezdiler. Yani kimse ders çıkartmayacak.
Anladım. Yani devam edeceğiz bu şekilde.
Devam edeceğiz bu şekilde.
Yani aile apartmanıyız. Bayramlarda telefonla bayramlaştık. Birbirimize gidip gelmedik.
En doğrusunu yapmışsınız zaten.
Yani.
Şu süreçte bile hala kendimizi korumak zorundayız yani bir şekilde.
Yani dediğim gibi ben bir de astım hastasıyım.
Başkalarını da korumak.
Yani o yüzden daha fazla dikkat etmem gerekiyor.
Evet.
Peki insanlığa söylemek istediğiniz bir şey var mı? Hani gelecek kuşaklara, yeni nesillere, şu anki insanlara bir öğüt olabilir.
Aslında insanlara biraz hoşgörülü olursa, herkes birbirini severse, anlayış daha ön safhada olursa yani atlatırız. Atlatılmayacak hiçbir şey yok. Sadece hoşgörü, karşındakine saygı ve büyüklerimizin, bizi yönetenlerin bize söylediği şeylere uyabildiğimiz kadarına uymak. Bunlar çok önemli şeyler.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani herkesin dikkat etmesini istiyorum. Yani birkaç kişinin evde kalmasıyla bu atlatılmaz. Onun için hepimiz birbirimize saygı göstermeliyiz. Yani onu söylemek istiyorum. <laughs>
Saygı. Yani birbirimizin o aslında şu anki sosyal mesafe dediğimiz dünyada bir saygı yuvarlağıydı.
Evet.
Bizim Türkiye'de pek fazla bu yoktu. Çünkü ben mesela mecbur kaldığım çok an oldu. Yıllardır görmediğim birisi. Karşılaşıyoruz ve o kadar sevgiyle yaklaşıyor ki sarılmak zorunda kalıyorum ama neden sarılıyorum anlayamıyorum bunu. Ya da öpmek zorunda. Bizim biraz kültürümüz şey bu o bir metrelik kendi bireysel alanımıza girmeyi sorun etmiyor. Aslında bunu çok iyi öğrendik mesela.
Evet.
Bu da biraz daha şey o vıcık vıcık ve devamlı kollarla sarıldığımız bir şeyden çok birbirimizi biraz mesafeli ilerleyeceğiz. Yani Türkiye'de de olsa bugün bunun gibi kültürlerde de olsa bir tek böyle mesafe artacakmış gibi geliyor bana.
Onu da işte yine bilinçli insanlar. Herkes yapmayacak bunu. Yine bakıyorsunuz bir asker uğurlamada, bir kına gecesinde, bir düğünde, geçen haberlerde izledim. Zonguldak'ta bir yerde. Gelinle damat maketlerini yapıyorlar. Takılar maketlere takılıyor ama gelip damat öpülüyor. Takıyı takıyor, geliyor damata sarılıyor.
Hmm.
Böyle mi atlatacağız pandemiyi yani?
Evet, biraz sıkıntı tabii. <laughs> Aynen. Teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah atlatırız.
<laughs> İnşallah.
İnşallah en kısa sürede ülkemiz bu beladan kurtulur.
Evet.
5 aydan beri çocuklarımızla hiç sarılmadık yani.
Büşra'yı hiç kucaklamadım.
Hiç sarılmadık.
En çok onu özlüyorum. <laughs> Sana sarıldım be.
Evet. Teşekkür ederim.
Rica ederim.